Fransa DİTİB'in Paris ve çevresinde faaliyet gösteren derneklere verdiği iftar yemeğine konuk oluyoruz. Haberi arkadaşımız Sevcan Cemtosun hazırladı.
Fransa DİTİB, bu ülkedeki gurbetçilerimizin dinlerini, dillerini, kültürlerini yaşatmak ve gelecek kuşaklara aktarmak için kurulan, bu amaç doğrultusunda büyük özverilerle çalışan derneklerin yöneticilerini iftar yemeğinde buluşturdu.
Efendim bir kez daha Fransa DİTİB'teyiz. Geçtiğimiz günlerde Fransa DİTİB ev sahipliğinde S S M T F ile beraber ortaklaşa farklı milletten temsilcilere iftar yemeği verilmişti. Bugün ise Paris ve çevresinden yaklaşık seksenin üzerinde derneğe verilecek olan iftar yemeğini getiriyoruz ekranlarınıza. Sayın Başkonsolosum, hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, çok sağ olun. Aynı şekilde hayırlı Ramazanlar.
Çok teşekkürler. üç yüze yakın derneğimiz var ve hepsine hemen hemen gitmeye çalışıyorsunuz. Başkonsolosluk olarak destek veriyorsunuz. Bugün de yine seksenin üzerinde derneğin katılmış olduğu Fransa DİTİB ev sahipliğinde gerçekleşen geleneksel iftar davetindeydiniz. Çok güzel mesajlar da verdiniz. Ekran başında bizi izleyen izleyicilerimize neler söylersiniz? Özellikle bugünle ilgili.
Bugün Paris bölgesindeki DİTİB derneklerimizde geleneksel iftarımız oldu. Her sene yapıyoruz aslında. Ee, gidemediğimiz dernekleri görmek, e, Ramazan ayının bereketini birlikte yaşamak için vesile oluyor bizler için de. Biz gidemezsek bile ateşemiz zaten sahada, e, derneklerimizle sürekli ilgileniyorlar. E, dolayısıyla güzel bir iftar programı oldu. Bu geleneksel iftar programını bu yılda derneklerimizle yaşamaktan çok büyük mutluluk duyduk. Ramazan ayının da sonuna yaklaşıyoruz. E, bu vesileyle e, şimdiden bayramını kutladık derneklerimizin. Ramazan ayını bütünleşme, kaynaşma duygularıyla geçiriyoruz görev bölgemizde. Hayırlara vesile olmasını diliyorum ben.
Peki, çok teşekkür ederim. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok sağ olun, ben teşekkür ediyorum.
Sayın Ateşem, size mikrofonu uzatayım. Başkonsolosumuzun da dediği gibi onların zaten yetişemediği yerlerde hep siz de varsınız. Keza belki evlerinizde bile iftar açamamışsınızdır. Hepsine katılmaya çalışıyorsunuz, onların sorunlarını dinliyorsunuz. Onlarla birlikte Ramazan'ı dolu dolu geçirmeye e, gayret gösteriyorsunuz. Neler söylersiniz hem bugünle alakalı hem derneklerimizle alakalı?
Tabii sahada biz bu insanlarımızla beraberiz ama bütün vatandaşlarımızı burada toplama imkanı veya yönetimleri bir arada e, iftar etme imkanı olmadığından e, mütevellit e, başkanlarımızı burada ağırladık. Biz inanıyoruz ki Ramazan paylaşmanın ötesinde bir de derneklerde bir hareket, e, devletimize, milletimize e, bir dua, bir dayanışma, bir cıvıltıdır. E, esasen dernekler vatandaşlarımızın E, nefes aldıkları yerler. İş gününün haricinde bütün insanlarımız özellikle Ramazan aylarında derneklerimizde bir araya gelerek paylaşmanın hazzını, heyecanını yaşamaktadırlar. Biraz daha ibadetlerinde e, yükselişlerin olduğu gerek teravih namazlarıyla gerek fitre ve zekatlarıyla bunları çok belirgin görüyoruz. Bizim sahada yüz on dört din görevlimiz kanalıyla bu yükselişi, bu yakınlığı, ibadetlere, Ramazan'ın o idrakine insanlarımızın daha yakınlaştığını e, görevlilerimiz eliyle de aracılığıyla da görüyoruz ve bizler de gittiğimiz her yerde bunu yakinen müşahede etmekteyiz. Ramazan hani deriz ya berekettir. Hakikaten Ramazan her yönüyle bereket. Sadece ibadet yönüyle değil, insanlarımızın sevecenliğiyle, asabiyetin asgariye inmesiyle vesaire vesaire. Her konuda Ramazan ayını gurbette dolu dolu yaşıyoruz. İnsanlarımıza bu coşkuyu yansıttığınızdan ötürü size de hususen teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu vesileyle vatandaşlarımıza da saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Böyle güzel birlik ve beraberlik içerisinde geçen geceleri ekrana yansıtmak bizim için de büyük bir gurur, aynı zamanda mutluluk. Ev sahipliğiniz için de ayrıyeten teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Mevlam sana ersem diye aşka düşen pervaneyim.
Değerli izleyenler, Fransa Din Hizmetleri Müşaviri Sayın Doktor Mustafa Can'la beraberiz bir kez daha. Efendim merhabalar, hayırlı Ramazanlar tekrar.
Merhaba, çok teşekkür ederim size de ve bütün izleyicilere hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Efendim geçtiğimiz gün yabancı temsilcilere geleneksel iftar yemeği yapmıştınız. Bugün de Fransa DİTİB ev sahipliğinde seksenin üzerinde derneğimize iftar yemeği verdiniz. Yine geleneksel bir hal aldı. Neler söylersiniz bugünle alakalı?
Bir Müslümanlar ailesi var, bir de insanlık ailesi var. Yeter ki kötücül olmasın, kötü duygulu, ihtiraslı, başkasının varlığını yok sayan insan olmasın. İnsanlık ailesinin de bir parçasıyız. Ama bugün bunun biraz ötesinde DİTİB dernekleri olarak yaptık. Bu da ayrı bir duygu veriyor. Bu herkes için geçerli. Gerçekten çok mutlu olduk.
Sayın Müşavirim, aynı zamanda kadınlar vardı bugün ve onların bir isteği vardı. Onunla ilgili neler söylersiniz? Onlar da kendilerine özel bir program istiyorlar.
Kesinlikle haklılar.
E, yürekten söylüyorum bunu. Bu Ramazan'da müstakil olarak bir hanımlar programını planlayamadık. Onlara karşı mahcubuz. Ama bugün bunu bir parça telafi edecek şekilde siz de gördünüz. İki masamız vardı onlara mahsus. Gelecek yıl inşallah kesinlikle hanımlar programımız olacak. Ama bilsinler ki hanımefendiler, gelecek yıla kalmadan yine bu güzel salonda hanımlara mahsus, yine sizin de katılımınızla güzel bir hanımefendiler programı yapacağız inşallah.
Efendim çok teşekkür ederim hem desteğiniz için hem verdiğiniz bilgilerden dolayı, aynı zamanda bugünkü misafirperverliğiniz için.
Ben de size teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere tekrar hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar ve şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Ey Allah'ım beni senden ayırma.
Değerli izleyenler, Fransa DİTİB Başkan Yardımcısı Sayın Selahattin Palandöken'le beraberiz. Efendim merhabalar, hayırlı Ramazanlar.
Merhabalar, hayırlı Ramazanlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz bugün hem ev sahibi olarak Fransa DİTİB Başkan Yardımcısı olarak hem de aynı zamanda Evro Dernek Başkanı olarak katıldınız buraya. Kimler vardı organizasyonda?
Evet, bu akşam başkonsolosumuz vardı, din hizmetleri müşavirimiz vardı, ateşelerimiz, konsoloslarımız ve aynı zamanda seksenin üzerinde DİTİB'e bağlı dernek başkanlarımız vardı. Güzel bir program olduğuna inanıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim. Tekrar hayırlı Ramazanlar, davetiniz için de ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun, hayırlı akşamlar.
Sevgili izleyenler, Fransa DİTİB Yönetim Kurulu üyeleri Seçkin İlhan ve Necdet Karataş'la beraberiz. Efendim merhabalar, hayırlı akşamlar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Çok güzel bir iftar akşamı geçirdik, kalabalıktı. Neler söylersiniz, siz de herkese mikrofon uzattınız.
Evet, bugün ben de sunuculuk yaptım. Tabii dernek başkanlarımızı böyle bir manevi atmosferde misafir etmenin büyük bir onurunu, sevincini yaşadık. Hem devletimizin temsilcileri buradaydılar, hem dernek başkanlarımız buradaydılar. Biz de fırsatı değerlendirerek dernek başkanlarımıza mikrofon gezdirerek onların duygu ve düşüncelerini devlet mercilerine aktarmış olduk. Bu vesileyle bir taşla iki kuş vurmuş olduk. Çok güzel manevi atmosferi de çok yüksek bir program oldu. Fransa DİTİB olarak dernek başkanlarımızı kendi evlerinde ağırlamanın sevinci ve onurunu yaşadık bugün. İnşallah onlar da memnun gitmişlerdir. Çok teşekkür ederiz efendim. Sizlere
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz ev sahipliğiniz için. Efendim merhabalar, hayırlı akşamlar.
Merhabalar, hoş geldiniz Sevcan Hanım.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Siz neler söylersiniz bu geceyle alakalı?
Evet, bu gece e, DİTİB, e, Fransa DİTİB iftar yemeğimizde derneklerimizle beraber buluştuk. Bir aile e, çatı altında e, huzurlu şekilde e, hasbihal ettik. Bu geleneksel olarak her sene yaptığımız bir iftar yemeği. İnşallah e, bir daha seneye yine kavuşabiliriz.
Peki efendim, çok teşekkürler. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar tekrar.
Sağ olun, hayırlı akşamlar. Herkese buradan e, Ramazan bayramını şimdiden kutlarız.
Değerli izleyenler, özellikle derneklerimizde kadın kollarının emeği çok büyük. Şimdi bir yine kadın kolları kurucumuzla beraberiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar Sevcan Hanımcığım.
Sizi bir tanısın isterseniz izleyicilerimiz.
Sevim Ensaroğlu, Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından buraya din görevlisi olarak görevlendirildim. Aşağı yukarı yirmi beş yıla yakın bir zamandır Fransa'da yaşıyorum. Hala görevdeyiz. DİTİB bünyesinde görev yapıyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı içerisinde dönemin ateşesi Halil İnce hocamızın arzusu üzerine Fransa'da kadın kolları kurmamız istendi. Önce beş altı sene kadar pilot bölge olarak Paris'in yakın çevresine çalıştık. Daha sonra Ömer Faruk Arman hocamız, değerli müşavirimiz, dönemin müşaviri, bunu nasyonel düzeyde yaygınlaştırmamızı istedi. Biz tabii Paris Başkonsolosluk bölgesiyle kendimizi sınırlamak zorunda kaldık. Malum büyük bir coğrafya, bütün Fransa olarak düşünecek olursak. Elbette buradaki dernek mensuplarımızın çok emeği var, beyefendilerin çok emekleri var. Ama hanım varlığını ilk başta biraz kabullenmekte bazı yerler güçlük çekti. Fakat zaman içerisinde yapılan güzel çalışmaları görünce herkes bugün gururla, takdirle hanımları artık çalışmalarından dolayı arasına alıyor.
Hemen hemen bütün derneklerimizin kadın kolları mevcut değil mi?
Evet. Bizler ne yaptık? Bizler aslında koordinasyon görevi, kurma ve koordinasyon, rehberlik, projelendirme çalışmasıyla aslında sorumluyduk. Fakat örnek çalışmalar da sergilemek durumunda kaldık. Projeler geliştirdik. Bu yirmi beş yıllık dönem içerisindeki tabii tecrübeler, bilhassa din görevliliğinin getirmiş olduğu toplumumuzu yakından gözlemleme, onlara hizmet sunma şansı bize bir tecrübe oluşturdu. Toplumumuzun, bilhassa hanımlarımızın sosyokültürel, ekonomik tüm düzeylerde şöyle bir fotoğrafını çektik. Buna uygun projeler geliştirmeye çalıştık. Buyurduğunuz gibi bugün bütün derneklerimizin bünyesinde kadın kolları var. Müşavir Bey'imizin bu akşam açıklaması aslında çok güzel oldu. Uluslararası ilahiyat mezunlarının e, işin başına geçmesi için kadınlarımız elinden geleni yapıyor ama kültürel çalışmaların, daha üst düzey çalışmaların ortaya çıkması biraz daha e, yetişmiş elemana bağlı. İnşallah bununla da büyük bir ivme kazanacağımıza inanıyorum. E, bu şekilde e, özetleyebilirim şimdilik.
Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı sizi gönülden tebrik ediyorum ben de.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın.
Efendim merhabalar, hayırlı Ramazanlar.
Merhaba, hayırlı Ramazanlar size de, iyi akşamlar cümleten.
Teşekkürler, sizi bir tanıyalım.
Evet, ben Zahide Gülbahar, Orleans Fatih Camii'den geliyorum kadın kolları olarak.
Neler yapıyor peki kadın kolları? Biz zaman zaman ziyaret ediyoruz böyle lahmacunlar, gözlemeler, özellikle kermeslerde çok yoğun bir çalışma oluyor.
Lahmacun çok yaptık şu an. İşte mukaveleye gidiyoruz, tereviye gidiyoruz. Çok güzel bir birlik var, çok kalabalık. Hanımlar olsun, beyler olsun, çocuklar olsun. Güzel bir birliğimiz var camimizde.
Gurbetçilerimizin farklı bir şehirdeki iftar programından izlenimler için Fransa DİTİB'in merkezinden ayrılıyoruz.